Merhaba değerli üreticilerimiz. Ben Ziraat Mühendisi Hüseyin Tabakçı. Bugün on iki Mayıs iki bin yirmi Salı ve bu videomuzda zeytin tarımı için dönem itibariyle sahada yapılan çalışmaları ve tarımsal faaliyetleri kısaca özetleyerek sizlerden de sıkça gelen soruları yanıtlamaya çalışacağız. Sizlere öncelikle Mayıs ayı ortalarına geldiğimiz bu günlerde ilçemizdeki fenolojik dönemle ilgili kısaca bilgi vermek isterim. Artık zeytin ağaçlarımızda çiçek somağı oluşumu yani tomurcuklanma dönemine gelmiş bulunuyoruz. Bu tarihten itibaren düşük rakımlı mahallelerimizden başlamak üzere yüksek rakımlı mahallelerimize doğru devam edecek bir çiçeklenme periyoduna girmek üzereyiz. İlçemiz geneli itibariyle ağaçlarımızdaki sürgün gelişimi ve tomurcuklanma döneminin oldukça sağlıklı seyrettiğini söyleyebiliriz. Bulunduğumuz tarih itibariyle hastalık ve zararlarla mücadelede yapılan çalışmalara da kısaca değinmek isterim. Bildiğiniz üzere yirmi Nisan tarihinde zeytin dal kanseri ve zeytin halkalı leke hastalıklarına karşı mücadele ilanlarımızı siz değerli üreticilerimize duyurmuştuk. Bu hastalıklarla mücadelede yüzde birlik bordo bulamacı ya da diğer ruhsatlı ürünleri kullanabileceğimizi belirtmiştik. Zeytin halkalı leke hastalığı enfekte olan yaprakların zamanla dökülerek ağacın çıplaklaşmasına, ince sürgün ve dalların kurumalarına ve meyve tutumunun azalmasına sebep olarak verim ve kaliteyi olumsuz etkilemektedir. Zeytin dal kanseri hastalığında ise bitkinin besin ve su alımı engellendiğinden zamanla bitki zayıf düşmekte ve sonunda kurumalar meydana gelmektedir. Hastalık süreçte tüm ağacı kaplayabilir. İnce dal ve sürgünlerin kurumasına sebep olabilir. Bu sebeple her iki hastalığa karşı yapılacak mücadele önem arz etmektedir. Değerli üreticilerimiz, geçtiğimiz hafta içerisinde beş Mayıs Salı günü yine sizlere zeytin pamuklu biti ve zeytin güvesi çiçek nesli zararlarına yönelik mücadele ilanlarımızı da vermiştik. Zeytin pamuklu bitinin nimfleri zeytin çomaklarında tomurcuk sapları ve sürgün uçlarında bitkinin öz suyunu emerek zarar yapar. Çıkardıkları balımsı madde pamuklanmaya neden olur. Zeytin güvesi çiçek neslinde ise larvalar tomurcukların içerisine girerek beslenir. Bir larva gelişim süreci içerisinde otuz kırk adet tomurcuğa zarar verebilmektedir. Bu sebeple üreticilerimizin mücadele zamanı yönünden bahçelerini kontrol ederek ruhsatlı bitki koruma ürünleri ile ilaçlama yapmaları önem arz etmektedir.
Yetiştiricilik konusuna geldiğimizde bu yılki kış ve ilkbahar yağmurlarının yetersiz olduğunu dikkate alarak sulama imkanı olan bahçelerimizde çiçeklenme dönemi öncesi aşırı olmamak kaydıyla sulama yapılması tavsiyesinde bulunduk. Bu noktada siz değerli üreticilerimize önemli bir hatırlatma yapmak isteriz. Çiçeklenme dönemi zeytin ağaçları için en hassas dönemlerin başında gelmektedir. Dolayısıyla bu dönemde yapılacak olan budama, aşırı sulama ve toprak işleme gibi faaliyetler çiçek ve meyve dökümlerine yani verim kayıplarına sebep olabilmektedir. Çiçeklenmenin devam ettiği on beş yirmi günlük periyot boyunca üreticilerimizin mümkünse bahçelerinde tarımsal faaliyetlerden uzak durmalarını öneriyoruz. Bir önemli hatırlatma daha. Bu dönemde bahçelerimizde çok sayıda faydalı böcek popülasyonu olduğunu lütfen unutmayalım. Yapacağımız gereksiz ve hatalı ilaçlamalar faydalı böceklerin yok olmasına sebep olacaktır. Ayrıca doğal floranın en önemli unsuru olan bal arılarının uçuş dönemlerinde lütfen ilaçlama yapmaktan kaçınalım. Son günlerde sizlerden sıkça gelen sorulara da kısaca değinmek isteriz. Tomurcuklanma döneminde bordo bulamacı ya da bakır kullanırsam çiçeği yakar mıyım tarzında çok sayıda bize soru gelmekte. Cevabımız tabii ki hayır. Yani çiçeklenme döneminde atılacak olan ilaçlar e, çiçeklerimizi yakmaz. Ancak burada süreç çok önemli. Çiçeklenme döneminde değil, çiçeklenme öncesi dönemde attığımız ilaçlar çiçeğimize herhangi bir zarar vermez. Özellikle bu dönemde çiçeklenme başlangıcına kadar çok yüksek sıcaklıklarda olmadığı sürece yüzde birlik bordo bulamacı veya bakırlı fungisitler kullanılabilir. Değerli üreticilerimiz, sizlere bugünlük dönemsel faaliyetler hakkında aktarmak istediğimiz konularımız bunlardı. Soru ve görüşleriniz için sosyal medya hesaplarından ve WhatsApp danışma hattından dilediğiniz zaman bizlere ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.